Aptal kız. Bu evden para çaldığın gibi benim de kitaplarımı çalma sakın. Nereye gidiyorsun? Sadece şaka yapıyordum. Dur bekle.
Tanrım, neden herkes bana hırsız diyor? Ama ben o parayı çalmadım. Sana daha sonra geri vermek üzere o parayı ödünç aldığımı söyledim. Hatırlıyor musun? Lütfen hatırla. Peki neden hırsız olduğumu düşünüyorsun? Tanrım, onlara hırsız olmadığımı söyle. Kimse bana inanmıyor. Annemle babam da bana kızgın. Ben şimdi kiminle konuşacağım? Ben kiminle oynayacağım? Annem herkesin dualarını duyduğunu söylerdi hep bana. Neden? Neden benim dualarımı duymuyorsun Tanrım?
Hey Anandi. Demek buradasın. Hadi gel uçurtma uçuralım.
Ama ben uçurtma uçurmayı bilmiyorum ki.
Çok aptalsın. Uçurtma uçurmak çok kolaydır. Bu makara, bu da uçurtma. Sana söylediğimde ipi salman gerekiyor. Çek.
Sugna nerede?
Buradayım babaanne.
Nerelerdeydin?
Arkadaşımla buluştum.
Dualara geç kalmaman gerektiğini kaç kere söylemem lazım. Şu sandığı görüyor musunuz? Onu Basat'tan getirmesini istedim. Şu andan itibaren adak olarak sunulan paralar bu sandığa konacak. Tabağa değil. Çalınma ihtimalleri olduğundan paraları tabakta tutmak iyi bir fikir değil. Dikkatli olmakta fayda var. Zaman değişti. Kendi evimizde bile güvende değiliz.
Kesariya Balamu.